Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle yeni oyunumuz Rise of Empires oynuyoruz. Bu oyun oyun arkadaşlar işte. Hemen oynayalım. Ben şehri biraz geliştirdim böyle. Görüyorsunuz burada ejder, burada benim ejderham var. Şöyle az geyik avlayalım şöyle. on sekiz saniye içerisinde geliyorlar. Ama bak yoldalar. Daha var mı? Varmış. Şu üstleri görüyorsunuz en üstte. Yani gıda, su, odun, kömür, taş, demir ve para durumunu görüyorsunuz yukarıda. Şunları da avlayalım. Burada. Bayağı da yemeğimiz var ya, gıdamız. Bu da bizim kulemiz arkadaşlar. Kale. Bizim şehrimiz böyle arkadaşlar. Şöyle generale geleyim. Şu an bir dakika. Şu an benim savaşçılarım şunlar. Şeytan amcası ve kar fırtınası diye. Garnizonda müdürü gönderdim. Bir de seyis. Bunları aldım ben bu arada. Bir de bunlar benim diğer karakterlerim. Şöyle boşta yazıyor. Şunlar çok gü-, güçlü, efsanevi. Mesela bu. Oha. Isabel. O şunun özelliklerine bak. Kemiksiz. Oy. Bunları çok istiyorum da yani gelmesi bayağı zor. Şeytan mızrak var. Bak benim burada en sevdiğim şu. Arkadaşlar bu daha da güzel. Bu çok güzel. Şunun tipine bak. Sakin. Yani. Bir de Kubilay Han var arkadaşlar. Neyse. Hmm. Şu an biz altıncı seviyedeyiz.
Şimdi yükselt diyor. Yükseltelim. dört yüz yirmi dokuz tane de elmasım var. Daha ne istiyor bizden? Taş madenini level yedi yapıyor. Yapalım. Daha elmas harcamayacağım bu arada. Gözlemci kulesini yükselt diyor bizden. Geliştir. Ve biz bunu hızlandırabiliyoruz yani. Mesela bir dakikada on altı tane ya bir dakika hızını kullanıyoruz. Burada yazıyor hepsi. Şöyle. Oha, beş gün hızlandırma on bir bin iki yüz elmasmış. Şu an üstte gözüküyor, on yedi dakikada bitirecekmiş. O zaman biz şöyle on beş dakikayı kullanalım. Bir, bir dakikayı kullanalım. otuz saniye kaldı. Bitirdik. Şöyle ejderhamızı da göstereyim. Ejderhamız bu arkadaşlar. Bunu besleyebiliyoruz tabii de. Besleyelim. Tamam. Bu ne ya? Bir de şehir dışına çıkabiliyoruz bu arkadaşlar. Ee, şehir dışında bak, kalem burada. Burası benim bölgem işte. Burada s-, istediğimiz kişilere saldırabiliyoruz. Mesela şunu saldırabiliyor muyuz? Bunu saldıramıyoruz. Şu toplayalım mı? Sese bak. Şu an toplamaya gidiyoruz yani. Üst, şu üstte, e, ne kadar ş-, varacağını söylüyor. Yani on iki saniyede varıyormuş. Üstte görüyorsunuzdur. Bir de şu haritayı küçülteyim. Biz şu mavi yerdeyiz. Daha bir sürü harita var. Neyse biz kendi kalemize de geri dönelim. Oha.
Bunlar ne lan? Oha, biz dünya dışına çıkabiliyormuşuz. Bir dakika. Oha. Peki biz neredeyiz? Göremiyoruz. Oğlum kendi yerimize gitsek. İşgal edelim. Dur dur bir dakika. Şu an buradaki şeyleri topluyoruz, odunları. Bizde zaten odun var. Geri dönüyoruz o yüzden. Bir de şöyle bir şey yapabiliyoruz. Bir dakika. Bu ne? Şunu yükseltiyoruz. Şuradan biraz odun alalım depomuzdan. Depomuz var burada. on bin tane odun aldık. Gıdamız zaten bayağı var. Su, suyun deposu yok şu an. Yani oyun böyle işte. Kendi dünyanızı yaratıyorsunuz. Şunları alalım. İşte inşaat var burada. Şu an yapabileceğimiz bir şey yok. Bir dakika. Kale seviyesini level sekiz yaptı. Biz şu, şu an level yedi. Bizden elli sekiz bin lira istiyor. Bizde on iki bin, on üç bin lira falan var. Yani paramız yok şu an. Bir de gözlemci kulesinin seviyesini yükselt diyor. Tamam. Şöyle odun getirelim biraz. Hızlandıralım bunu. Ha, yirmi üç dakika. Şöyle beş dakika kullandık. Tamamladık. Tamam, bunu da bitirdik. Aa, üç bin liramız kalmış. Biz level yedi yapmadık mı? Aa, level beşmiş. Bizim o kadar paramız yok.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da. Oyunda anlattım biraz, anlatmaya çalıştım. Gördünüz siz de. Oyun işte kendi dünyasında yaşıyorsunuz. E, fetih yapıyorsunuz işte. Böyle bir dünya. Bir sürü ya şey var yani. Bir de benim korumalarım bir de bunlar yani asker olarak. Arbaletçi var. Bu da arbalet. Bu da okçu. Şu an biz bu. Bunu alamıyoruz. Ta o on level istiyor bunun için. Şu en sondaki kim? Uy. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bir daha bu kadar da. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.